Samm Market'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağan Çelik. Bugün elimde çok ilginç bir kart var. Pimoroni veya Pimoroni, artık nasıl telaffuz etmek istiyorsanız, bu firmanın geliştirdiği Enviro Plus Raspberry Pi için gaz, ses, ışık, yakınlık, sıcaklık, nem, basınç ve opsiyonel olarak havadaki partikülleri ölçüm imkanı sunan bir genişleme kartı. Videomuzda bu Enviro Plus kartına yakından bakıp onunla kendi minimalist çevresel gözlem istasyonunuzu nasıl kuracağınızı gösteriyoruz. İster elde ettiğiniz verileri kartın üzerindeki küçük ekranda gösterin, isterseniz Raspberry Pi'yi internete bağlayıp verileri bir web sayfasındaki dashboard'da gösterin. Tamamen size kalmış. Üstelik tüm bunları nasıl yapacağınızı gösteren bolca kod örneği de mevcut. Şimdi gelin daha fazla vakit kaybetmeden karta yakından bakalım. Öncelikle şu önemli detayı aradan çıkarayım. Bu genişleme kartının iki versiyonu var. Enviro ve Enviro Plus. Plus versiyonunun farkı ek olarak M I C S altmış sekiz on dört gaz sensörü, A D S on on beş analogtan dijitale dönüştürücü ve parçacık sensörü için bağlantı noktası içermesi. Plus versiyon üzerinde bir parçacık sensörü içermiyor ki zaten parçacık sensörlerini daha önce gördüyseniz bu boyutta bir karta eklenebilecek bir şey de değil. Biraz daha alan kaplayan bir sensör bu ve içinde bir fan olması gerekiyor. Onu da ayrıca alıp setinizi tamamlayabiliyorsunuz. Yani öyle çok pahalı bir şey değil, yaklaşık yirmi otuz dolar aralığında. Bu tür çok geniş ölçüm imkanı sunan endüstriyel çevresel sensör kitleri oldukça pahalıya satılıyor gerçekten ve Enviro Plus kitinizi bir partikül sensörüyle birleştirdiğinizde çok daha uygun fiyata benzer sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Kartı kırk adet G P I O pinine sahip istediğiniz bir Raspberry Pi sürümüne, modeline takabilirsiniz. Ancak form faktörü itibariyle bizce Zero'lara daha uygun gibi gözüküyor. Ki zaten hava istasyonu projeleri doğası gereği fazla işlem gücü gerektirmeyen projeler. Dolayısıyla Raspberry Pi dört ve beşin yüksek bellek ve işlemci gücüne ihtiyacımız yok burada. Zero kullanarak daha az güç harcayan ve daha az ısınan bir çözüme kavuşmuş oluyoruz hem. Ben de bu video için ürünü boşta duran Zero iki W kartıma taktım. Enviro Plus'a biraz yakından bakarsak tüm sensörlerin açık bir şekilde işaretlendiğini görüyoruz. L T R beş yüz elli dokuz ışık ve yakınlık sensörü, Bosch üretimi B M E iki yüz seksen basınç, nem ve sıcaklık sensörü, M I C S altmış sekiz on dört gaz sensörü. Tüm sensörlerden alınan verileri analogtan dijitale dönüştürmek için A D S on on beş analogtan dijitale dönüştürücü, MEMS mikrofon, sıfır nokta doksan altı inç büyüklükte yüz altmış çarpı seksen çözünürlüklü renkli L C D ekran ve partikül sensörü bağlantı noktası. Evet, kart böyleydi. Şimdi kuruluma geçelim isterseniz. Gerçekten her şey çok basit. Kurulum dosyaları ve kütüphaneler sürekli güncel tutulduğu için herhangi bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Hani bazı projeler vardır ya, çok harika gözükür dışarıdan ama geliştiricisi en son üç yıl önce falan bakmıştır. O esnada Raspberry Pi'ye yeni bir işletim sistemi çıkar ve tüm uyumluluklar alt üst olur. Şimdi her zaman olduğu gibi ilk yapmamız gereken minimum on altı gigabaytlık tercihen A bir ve A iki standartlarını destekleyen bir microSD karta temiz kurulum yapmak. Raspberry Pi imaj yöneticisi uygulamasına gidip donanım olarak Zero iki W'mu seçiyorum. Daha sonra işletim sistemi tuşu altından diğer işletim sistemleri menüsüne, oradan da altmış dört bit Raspberry Pi O S Lite'ı seçiyorum.
Lite seçiyoruz çünkü bu proje kapsamında masaüstü arayüzüne ihtiyacımız yok. En son olarak da listeden hafıza kartımı seçip yazma işlemini başlatacağım. Tabi öncesinde bir kullanıcı adı, şifre ve kablosuz internet bilgilerini de giriyorum ki Raspberry Pi'ıma S S H ile uzaktan bağlanabileyim. Dikkat ettiyseniz burada hostname'i Enviro yaptım. Siz de buraya aklınızda kalabilecek bir şey yazın çünkü birazdan bu ismi kullanarak bağlanacağız Raspberry Pi'mize. Yazma işlemi bitince Enviro Plus hat'imi yani genişleme kartımı taktığım Zero'ya bu microSD kartını takıyorum ve güç veriyorum. Şimdi Windows işletim sistemi yüklü bilgisayarımdan bir PowerShell penceresi açıp S S H Enviro yazıyorum, şifremi giriyorum ve S S H ile Zero'ya bağlandım. Şimdi ekranda gördüğünüz komutla güncellemeleri kontrol ediyoruz ve yeni güncelleme varsa otomatik yüklüyoruz. Güncellemeler bitince sistemi yeniden başlatıp sonraki adımlara geçebiliriz. Enviro Plus kutudan çıkar çıkmaz çalışmıyor arkadaşlar. Öncelikle kartın çalışabilmesi için gerekli yazılım ortamını hazır etmemiz gerek. Neyse ki kartın geliştiricisi Pimoroni bunu çok kolay kılmış. Tek yapmanız gereken birkaç terminal komutunu kopyalayıp yapıştırmak. Ama kurduğumuz işletim sistemi Lite versiyon olduğu için ihtiyacımız olan kurulum araçlarından biri eksik. O da Git. Şimdi Git'i kurmamız lazım. Terminale sudo apt install git yazıp enter'a basarak Git'i kurabiliyoruz. Hemen ardından da bu Git komutuyla Enviro Plus'ın çalışması için gerekli yazılımları topluca indiriyoruz. İndirme işlemi bittikten sonra indirilen dosyaların dizinine geçiyoruz ve kurulum betiğini çalıştırıyoruz. Biz bunu çalıştırır çalıştırmaz bize bu kurulumun bir sanal ortamda yapılması gerektiğini ve kurulumun bizim için bir sanal ortam oluşturacağını söylüyor. Kabul etmek için Y'ye ve sonra Enter'a basıyoruz. Kurulum S D kartınızın hızına da bağlı olarak bir iki dakika ile on dakika arasında değişebilir. Kurulum bitimine yakın size örnekleri ve dokümantasyonu yüklemek isteyip istemediğiniz sorulacak. Y'ye basıp onaylayarak devam edin ve sudo reboot komutuyla Raspberry Pi'yi yeniden başlatın. Raspberry Pi yeniden başladıktan sonra Enviro Plus kartımızı kullanmak için tek yapmamız gereken kurulumda bizim için oluşturulan sanal ortama geçmek. Onu da bu komutla yapıyoruz. Sanal çalışma ortamı oluşturulduğunda parantez içinde Pimoroni yazdığını göreceksiniz. Şimdi sırasıyla Enviro Plus Python ve Example dizinlerine gidiyoruz ve Examples dizinin içeriğini görüntülüyoruz. Görebildiğiniz gibi burada birçok örnek Python kodu var. İsminden aşağı yukarı anlayabiliyorsunuz ama yine de bunları sırasıyla çalıştırıp neler yaptıklarına bakalım birlikte şimdi. İlk örnek weather nokta p y B M E iki yüz seksen sensöründen basınç, nem ve sıcaklık verilerini çekiyor. Ama belki dikkatinizi çekmiştir, sıcaklık biraz yüksek. Şu an odam bu kadar sıcak olsaydı duramazdım herhalde. Onun sebebi sıcaklık sensörünün Raspberry Pi işlemcisinin ürettiği ısıdan etkilenmesi. O zaman ne yapacağız, sıcaklık verisini kullanmayacak mıyız derseniz tam olarak değil. Bununla baş etmenin bir yolu var. Raspberry Pi'nin işlemcisinin kaç derecede çalıştığını bildiğimiz için biraz matematikle kolayca doğru sıcaklığı bulabiliyoruz. Onu gösteren örnekte Compensated Temperature. Çalıştırdığımda sıcaklığın doğru bir şekilde yirmi altı derecede raporlandığını görebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, örneklerden devam edersek light nokta P Y dosyasını çalıştırdığımızda hem ışık hem de yakınlık sensörü olarak görev yapan bu sensörün verilerini konsolda görebiliyoruz. Proximity milimetre cinsinden yakınlık ve light da lux cinsinden ışık bilgisini bize veriyor. Cep telefonumun flaşını açıp karta yakınlaştırıp uzaklaştırdığımda veya parmağımı sensöre yaklaştırdığımda bu değerlerin değişimini görebiliyorsunuz. Gas nokta P Y ile farklı tip ve davranışa sahip gazları ölçebiliyoruz. Ekranı kullanan örneklere girmeden önce PIL kütüphanesini kurmamız gerekiyor. Bunun için terminale ekrandaki komutu yazabilirsiniz. Ardından ekranlı örnekleri çalıştırmaya başlayabiliriz. L C D nokta P Y ekrana Hello World yazdıran basit bir örnek. Bu örnekler arasında benim en sevdiğim All-in-One No P M. Sondaki No P M partikül sensörü hariç tüm dahili sensörlerden alınan sonuçları ekranda gösterdiği anlamına geliyor. Sensörler arasında geçiş yapmak için parmağınızı yakınlık sensörüne yaklaştırmanız yeterli. Yani evet, bu yakınlık sensörü aynı zamanda bir dokunmatik tuş olarak da kullanılabiliyor. Sonuçların bir zaman çizelgesi halinde sunulması gerçekten hoş olmuş. Bunun haricinde tüm değerleri sabit bir şekilde bir ekranda gösteren bir örnek var. En üstte saat ve tarih, hemen altında da küçük tatlı ikonlarla birlikte sıcaklık, nem, ışık ve basınç gibi bilgileri görebiliyorsunuz. Ve yani bu örneklerin kodlarına girip bakarsanız ne kadar kolay ve anlaşılır bir şekilde yazıldıklarını görebilirsiniz. Projelerinize Enviro Plus'la kolaylıkla çevresel ölçüm yetenekleri kazandırabilirsiniz. Yani veya benim gibi masanızın üzerinde küçük tatlı bir hava sensörüm olsun derseniz orada da işinizi görebilecek bir alet. Ama bu kullanım alanları buzdağının görünen kısmı gerçekten. Çünkü Raspberry Pi'ler Pico'lara oranla güçlü işlemcileri, büyük bellek ve depolama alanlarına sahip oldukları için çok rahat bir şekilde karmaşık I O T projeleriyle baş edebiliyorlar. Mesela Enviro Plus kartını kullanarak web arayüzünden verilerin takibini mümkün kılan Web Dashboard projesi bu anlamda güzel bir örnek. Bu projenin GitHub linkini video açıklamalarında bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işte Enviro Plus böyle becerikli bir kart. Siz Enviro Plus'ta ne yapmak isterdiniz? Cevaplarınızı yorumlarda yazabilirsiniz. SAMM Market'te bir başka hobi elektroniği rehberinde görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize çok iyi bakın.